Olacak bir şey değil.
Allah ilan şeytan.
Olsa dükkan senin. Bahçeli evler neresi? Mersin'e, okyanusta gemilerin gitmesi gelmesi.
Peki en son Cihangir abi suikastı ne zaman düzenledin?
Neyi?
En son suikast ne zaman yaptın?
Ben abi suikast zaten adı üstünde suikastın alfabetik AB'ye geliyor.
At.
<laughs> At at diye.
Bu söylenilmez ama sıyrılırsın çıkar gidersin. Bu suikastlar adamlar deprem meprem Illuminati mi ne öyle bir şeylerle uğraşıyor ha.
O en sonki olayını anlatsana. O hani Cihangir abi hani Cihangir abi hani en son bir banka soygunu yapmıştın ya. Onu bir anlatsana, nasıl gelişti o olay?
Bana gelen en son bilgi
He.
Bak göz dağı veriyor.
adamlar banka soyuyor.
Az öne gelsene Cihangir abi. Az öne gelsene.
Veysel.
Az öne gelsene.
Bak.
Veysel göz dağı veriyor.
Bak.
Az öne gelir misin abi?
Ahmet göz dağı veriyor.
He. Evet Cihangir abi.
Adamlar banka soyuyor.
Ha iyi dinle.
He.
Hı.
Adam öldürüyor, katlediyor.
Tamam.
Büyük büyük
Bana iyi dinle.
Daha.
Hı.
büyük mafya terör örgütü kurmuşlar he.
He. Öyle mi?
Abi.
Bana iyi dinle. Cihangir dinle. Hı.
Birileri de bunların peşine düşüyor.
Hı.
Yanına 10 kişi alıyor kafasına göre.
He.
Diyor, biz diyor ne 10 kişiler gördük.
Tamam.
Allah Allah. He.
Kervana katılıyor.
Dinle, görmüş ya. Bak görmüş ya. Görmüş.
Diyor 135 IC ile döndürün diyor.
Az bu tarafa gelir misin abi? Az öne gel abi. He. He.
Görmüş ya görmüş.
Evet abi. Evet Cihangir abi.
Adamları sıraya sokun bir görelim diyorlar.
He.
Diyor anasını da koyun sıraya baba gördükten sonra. Çok kalabalıklar
Evet.
Kalabalık var.
abi. Ülke büyüklüğünde var.
Kalabalık ha.
Adam bakıyor düşünüyor diyor gözüm kesti. Bunlarda diyor porno da var, her tür yol var, maskesine kadar var deniyor.
He. He.
Yani yok yok.
He.
Ölümüne böyle santim kalır diyor gidersin.
He.
Bunları bitiriyor çıkıyor gidiyor. Deprem oluyor hepsini gömdürttürüyor.
Evet abi.
Sünnetine denk geliyor çıkıyor sünnete tabatap geliyor koyuyor genelkurmaylıkta buluyor.
Hı hı.
İzmir Ege Ordu'dayız.
He.
Ben firardan yatıyorum lavuğun